Emrah atmamış ki. Aha sniper çak.
Şeyim gitti.
Allah, burada 3 kişi varmış.
Aa,
Kalkmış. Aha. Aha. Bir tane de şurada var. Fırla. Fırla, durma durma.
Baba bin. Baba.
Of. Ya Ilgaz.
Oğlum bak yine in.
Sen.
Ha, çıkacak mecbur. Score stick attım. Öldü.
Atladığımız yerde çatı var. Adam var.
Arkadan da mı biri tutuyor ya?
Geldim.
Allah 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 Allah.
Atla.
Atla atla.
Atlıyorum.
Şuraya doğru. Öne doğru. Arkanda Emrah sniper.
Aa, sniper bakıyor.
İki, aldım birini.
Ay. İndirdim.
Yerdeyim. Aa, şuradalar. Üçü de şurada.
Aa, birini ama mayın da patlamış bak.
Yok, ben öldüm. Mayınla öldü onlar.
Bak mayın patlamış. Bak.
Oo, çok
<laughs>
<laughs>
güzel.
İki.